Herkese merhaba arkadaşlar. Graphmarkt Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere indikatörler birlikte nasıl kullanılır bundan bahsetmek istiyorum. Çok sıkça gördüğüm bazı hatalar var. Bunları düzeltmemiz gerekiyor. Bu videoyu da o yüzden hazırladım. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Herhangi bir grafik açtım sizlere. Fark etmez ne grafiği oldu. Ben Bitcoin'in futures grafiğindeyim. Ee, bir grafik üzerinde sizlerle indikatörleri nasıl birlikte kullanabiliriz bir bakalım. Şimdi biz size R S I indikatörü e, videosu çektik detaylı. M A C D çektik. Çekmeye devam ediyoruz. Onları inceleyebilirsiniz. İndikatörleri ve osilatörleri tek başına nasıl kullanabileceğimizi inceleyebilirsiniz. Ama birlikte kullanımlarda ne yapmanız gerekiyor? Şimdi bazı hatalar görüyorum. İlki şu. R S I çok sık kullanılan bir indikatördür. Osilatördür hatta. Fiyatın geçmiş hareketlerine bakarak çünkü kendini oluşturur. Bunlara osilatör denir. Şimdi burada R S I'yi kullanıp, R S I kendi başına zaten nasıl kullanılır? Hani videomda da var ama basitçe aşırı alım bölgesine geldiğinde fiyat aşağı doğru bir tepki görebilir deriz. Mesela burada yirmi yirmi bir Mayıs aşırı alım bölgesi bakın. Yani üst bandını geçmiş. Bir tepki görmüş aşağı doğru. Veya aşırı satış noktalarına geldiği zaman R S I osilatörü fiyat yukarı doğru bir tepki görebilir diye tıpkı burada işte on bir Haziran'da olduğu gibi. Şimdi bu okey, bunu kullanabilirsiniz. Bunu öğrenip işte detaylı bir şekilde güzel bir osilatördür R S I. Güzel bilgi verir yani aşırı alım ve satım üzerine bilgi verir. Şimdi bununla birlikte mesela stokastik açan gördüm. Ben İngilizce kullandığım için şöyle yazmam gerekiyor. Stokastik açan gördüm. Stokastik R S I de aşırı, zaten stokastik kendi de aşırı alım ve satım bölgelerini veren bir osilatör. Bu ikisini aynı anda kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani burada stokastik de burada mesela aşırı alım bölgesine girdik artık diyor yavaş yavaş. R S I de yavaş yavaş aşırı alım bölgesine girdik diyor. Ya da gördüğünüz gibi burada işte R S I aşırı satışta, stokastik aşırı satışta. Bu ikisini aynı anda kullanmanızın bir anlamı yok. İkisi de zaten aynı şeyi söylüyor. Birisi daha parazitli olur, birisi daha sade olur. Birisi uzun periyot, birisi kısa periyot içindir ama ikisi de aşırı alım ve satım bölgelerini size söylüyordur. O yüzden sadece birini kullanmanız gerekiyor. Anlamsız bu ikisini açmak. Aynı şekilde şunu da çok sık görüyorum. Mesela M A C D yine çok bilinen, çok sık kullanılan indikatörlerden. Şimdi M A C D bir momentum indikatörüdür arkadaşlar. Momentum indikatörü yani şu gördüğünüz mesela fiyattaki işte şu an bir Mayıs'ta mouse yukarı doğru bir itki hareketi var ya, bu itki hareketinin hacmini ve gücünü söyler. Kendisi kendi içinde ağırlıklı ortalama kullanılır, aynı kullanır. Aynı zamanda da momentumu hesaba katar. O yüzden hem osilatör hem indikatördür ama şimdi burada M A C D kullanıp, yani evet M A C D ile ilgili yine detaylı video var ama burada basitçe e, evet burada işte al vermiş, aldım, gerçekten bu itki hareketini yakaladım. Buradaki momentum gücünü de işte bize hacim göstermiş falan diye inceliyorsunuz. Tamam, bunda hiçbir problem yok. İstediğiniz periyota çıkıp inebiliyorsunuz. Bunun yanına mesela wave trend açan gördüm.
Şu Lazy Bear'dan. Şimdi Wave Trend'i açalım. Aynısı. Aynısı. Ya bu da momentum, bu da momentum. Bu da osilatör, bu da osilatör. Yani bunların ikisini burada işte M A C D al vermiş, Wave Trend de al vermiş. Bu şey değil. Yani şu stratejilerden uzak durun. Çok video da gördüm. Çok böyle yapan da gördüm. İşte hem M A C D işte hem Wave Trend al verince giriyorsunuz işleme diye. İkisi de aynı şey zaten. İkisi de aynı anda veya çok yakın zamanlarda al veya sat verecek zaten. Bu ikisinin e, birlikte sinyal vermesi buradaki olayı güçlendirmez. Ya bu şekilde. Mesela şunu da çok görüyorum. İndikatör.
Arkadaşlar hemen bu videonun sponsoru olan Gate nokta i o ile ilgili size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yeni bir aktivite tanımladı. Bu aktivitenin bitmesine de yirmi gün var. E, futbol şampiyonası tahminleri üzerine bir aktivite. Şimdi nasıl katılıyorsunuz? Zaten direkt aktiviteler kısmından futbol şampiyonasına tıkladığınızda göreceksiniz bu sayfayı. Şimdi öncelikle burada bazı maçlar var şu an zaten gerçekte hali hazırda olan. Bu maçlara skor tahmini ya da kazanan tahmini yapabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani neyle yapıyorsunuz? E, tıkladığınız zaman sizden gate ball denilen, yani gate topu denilen e, bir e, şey istiyor. Burada bahis yapmanız için bir e, fon gibi bir şey istiyor aslında. Bunu nasıl kazanıyorsunuz peki? Şöyle. Şimdi burada aşağıda trade bonusları var. Bakın spot işlemler için mesela yüz dolar hacim oluşturan, yani bu yüz dolar bir şey alıp sattığınızda da oluşabiliyor. Hacim dediğiniz şey bu biliyorsunuz. Hemen bir gate ball kazanıyorsunuz. Aynı şekilde vadelilerde beş yüz dolarlık hacimlerde gate ball kazanabiliyorsunuz. Ee, copy trade yapmamış kişiler ilk defa yaptığında yirmi gate ball kazanıyor. Başkasının oluşturduğu stratejiyi kullananlar, copy trade'i bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Daha önce copy trade yapmış arkadaşlarımız yine bir strateji kopyaladığında on gate ball kazanıyor. Yeni bizim hemen açıklamadaki referans linkimizden kayıt olup yeni gelenler sekiz gate ball zaten kazanacak. E, burada yine hacimler oluşturarak farklı farklı gate ball'lar kazanabilirsiniz. Bunları kazandıktan sonra buradaki skoru tahmin et ya da kazananı tahmin et kısmına bastığınızda sizden kaç gate ball yatırmanızı, e, yatıracağınızı soruyor aslında size. Siz de orada diyorsunuz ki diyelim elinizde yüz tane gate ball biriktirdiniz. Ben ellisini yatırıyorum diyorsunuz. İşte kazananı tahmin ediyorsunuz. Diyorsunuz ki, diyorsunuz ki bu taraf kazanacak. Ardından e, bunu e, doğru bildiğiniz zaman yüz bin dolarlık ödül havuzuna katılmış oluyorsunuz. Tabii skor tahmin ettiğinizde bu ödül havuzuna katıldığınız çarpan daha fazla oluyor. E, kazananı tahmin ettiğinizde daha düşük oluyor ama her türlü buraya katılmış oluyorsunuz. Kısaca aslında ücretsiz bir şekilde katılmış oluyorsunuz. Çünkü siz aşağıda gate ball kazanmak için de hiçbir ödeme yapmıyorsunuz. Sadece al sat yapıp hacim oluşturmanız yeterli. E, bu şekilde burayı kullanabilirsiniz.
İndikatör dediğimiz ne var? Mesela ağırlıklı ortalama alalım bir tane. Hatta şöyle çoklu. Kema yazdığınızda çıkar quadruple, yani dörtlü ağırlıklı ortalama diye. Siz ayarlardan istediğinizi kapatıp açabilirsiniz. Mesela bu dursun bir. İki tanesini kapatalım. Hatta üçünü de kapatalım. Tek başına bir tane ağırlıklı ortalamamız dursun. Siyah renk olsun. Kalın olsun. Heh. Şimdi bunu açıp bunu kapatalım. Yanına Gaussian Channel açan gördüm. Bakın burada yazıyor. Donovan'dan Gaussian. Şimdi Gaussian'ı açalım birlikte. Şöyle bir uzaklaşalım. Bakın Gaussian yine fiyatla birlikte girip çıkan yeşil ve kırmızı sinyal veren bir indikatör. Şimdi Gaussian'ın şurada ayarlarına bakın, yüz kırk dört. Ağırlıklı ortalama yüz kırk dört kullanıyor. Bu, bu kullandığı şey zaten E M A bu arada. Şimdi biz de E M A açtık. Mesela E M A'yı ben yüz kırk dörde alayım hemen. Bir tane birinci açık bıraktıydım sadece. Aldım. Bakın E M A buradan yüz kırk dördün üstüne çıkmış. Bu da yeşil yakmış. İnmiş. Bakın bizim ağırlıklı ortalamamız siyah. Diğer her şey diğer indikatöre ait. Burada iki yüz, yüz kırk dört günlük ortalamanın üstüne çıkmış bizim E M A'mız. Siyah çizginin. Gaussian kanalı da yeşil yanmış, al demiş. Şimdi bu iki, burada mesela iki yüz günlük orta, yüz kırk dört günlük pardon ortalamanın altındayız. Siyahın altındayız. Gaussian kanalı da sat demiş, kırmızı yakmış. Şimdi bu ikisini aynı anda inceleyip de bunlar birlikte sinyal verdi. Evet bu güçlendi demeyin. Bu yanlış bir strateji. Böyle kullanılmaz. Aynı şeyler yan yana kullanılmaz. Ha, ne yapabilirsiniz? Dersiniz ki bir tane e, indikatör kullanayım, ortalama versin dersiniz. Mesela Gaussian'ı ya da hadi E M A'yı kapatalım, Gaussian açık kalsın, fark etmez. Bir tane ağırlıklı ortalamam olsun elimde dersiniz. Bir tane de aşırı alım satım bölgesini ölçen stokastik olur, R S I olur, stok R S I olur. Yani hepsi olur, her türlü R S I olur. Bu mesela aşırı alım satım. Bunu açarsınız. Bu sefer dersiniz ki tamam burada mesela aşırı satış bölgesine geldim. İşte hatta burada R S I'mızın girdilerine bak on dört, on dört mumluk ortalama geçmiş ortalamaya göre e, hesaplama yapıp size gösteriyor. Şimdi mesela bunu da on dörtlere düşürelim. Küçük küçültelim yani. Mesela ne diyeyim? yirmi diyelim hadi, on dört diyeyim, aynısı olmasın. yirmi olsun. Bak bu da daraldı. Ne yap-, ne yapıyorum? Şimdi bu bir indikatör. Aşağıdaki de aşırı alım satım veren bir osilatör. Burası aşırı satışa gelmiş R S I'de. Görüyorum ben bunu. Yani artık bir yukarı itki hareketi gelmesi gerek diyorum. R S I'nin kendi verdiği bilgiye istinaden. Yukarıdan diyorum ki o zaman ben indikatörümü de inceleyeyim. Evet, Gaussian da al verdi. Burası aşırı alımdan bir tık sonra verdi ama tamam, ikisi de sağladı koşulu. Ben burada bir strateji belirleyip artık bu işleme girebilirim diyebilirim yani. Bu olabilir. Ha, bu bir benim uyguladığım bir stratejim, hayır. Ben örnek vermek için gösteriyorum. Sadece demek istediğim şu. Burada siz yani bir yandan e, farklı bir şey veren indikatörle bir yandan başka bir şey gösteren indikatör kullanmanız gerekiyor. Veya osilatör, fark etmez. Aynı şeyler olmayacak. İşte ne bileyim aşırı satış bölgesine geldi. Bakın şurada R S I. Burada bir süre sonra kırmızı yakmış. İsterseniz orada artık oluşturduğunuz stratejiye göre tamam ben burada aldım falan diyebilirsiniz. İşte yüzde üç aşağı gitmiş veya kaçtım üründen diyebilirsiniz.
Bu şekilde ikisini birlikte kullanabilirsiniz. Ama kalkıp da iki tane ağırlıklı ortalama gösteren, ne bileyim iki tane momentum gösteren, iki tane aşırı alsat gösteren şeyi yan yana kullanıp da evet bu ikisi de sinyal verdiyse artık güçlüdür demenizin bir mantığı yok. Çünkü zaten onların hesaplanması aynı. Yani burada hemen Wave Trend'le M A C D'yi gösterelim böyle net olsun. Bak az önce açtığımız. Bu ikisinin zaten hesaplanışı aynı. Sadece girdileri farklı. Yani bu on ikiye yirmi altı kullanıyor. Bakın burada yazıyor. Solda aşağıda mouse'un olduğu yerde. Bu ona yirmi bir kullanıyor. Yani bunu da on ikiye yirmi altı yapsanız tabii ki küçük hesaplama farkları var ama birebir aynısı çıkabilir. Yani çok yakın olabilir. Ki şu an bile çok yakın. Yani burada al vermiş M A C D, bu da al vermiş. Yeşil yanmış. İşte burada sata dönmüş, bu da sata dönmüş gibi. Bu ikisi burada sinyal verdi diye bu sata döndü anlamına gelmez. Evet, fiyat takip etmiş. Onu tek başına M A C D'yi incelesen de zaten anlayabilirsin. Burada sat demiş, fiyat da aşağı doğru itki hareketi yapmış yani. Momentumu da vermiş her türlü. Bunu zaten tek başına kullandığında göreceğim bir şey o. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir, ikincisi kısa periyotlarda indikatör incelerken bunu her videomda belirtiyorum. Kısa periyotlarda ve yatay süreçlerde indikatör ve osilatörler size yanlış sinyaller verecektir. Kısa periyotlarda çok dikkatli stratejiler oluşturmak lazım. Onunla ilgili bakın şimdiye kadar iki tane video koydum. E, birisi yirmi sinyal yüzde yüz elli yedi, birisi on bir sinyal yanlış hatırlamıyorsam yüzde iki yüz diye o tür stratejiler izleyebilirsiniz. Scalp Trader'da, trading'de veya day trading'de. Onun dışında kısada böyle gelip on beş dakikada istediğiniz indikatörü rahatlıkla kullanamazsınız. Tamam, yine kullanabilirsiniz ama çok hatalı sinyal verir. Yani hataları artar, paraziti artar çünkü. E, bir indikatörü, yaygın bir indikatörü tek başına en iyi yüksek periyotlarda inceleyebilirsiniz. E, tek başına çok güzel işlem verebilir yani. Bakın burada şuna yaklaşalım, yaklaşalım, yaklaşalım. Burada al vermiş. Al verdiği yere bakın. Mesela bu Bitcoin şeyi, grafiği. iki bin yirmide daha işte pandemiden sonra boğanın başlangıcında al vermiş resmen. Buradan zaten taşısanız yüzde yedi yüz elli dört sadece Bitcoin'de yani. Hani bunlar bu şekilde incelenir. Ben on beş dakikalıkta işlem yapmak istiyorum diyenleriniz var. Biliyorum scalp trader olmak istiyorsunuz. Daha güzel, daha sık işlem yapmak istiyorsunuz. Onun için de dikkatli stratejiler seçin. Biz paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz. Onları inceleyin. Kendi back testlerinizi, geçmiş testlerinizi yapın. Ona göre işleme girebilirsiniz. Zaten açık açık ekranda gösteriyorum kim ne kadar kar ettirmiş, zarar ettirmiş kısa periyotta. O şekilde kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlere bunlardan bahsetmek istedim. Çünkü bu hatalar çok sık yapılıyor ve e, çok fazla da yanlış bilgili videolar görüyorum yani kanalda, YouTube'da. E, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde e, anlattığım şeyleri anlattığım şekilde kullanırsanız daha sağlıklı sonuçlar alırsınız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Aklınıza takılan sorular, kullandığınız indikatörle ilgili sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Hepinize de zaten e, cevap atıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.